Yani görülme oranı on binde bir kadar e, görüldüğü söylenmektedir yapılan araştırmalarda. Erkeklerde daha sık görülmektedir. Dediğim gibi büyüme çağında görülüyor. Erkeklerde biraz daha on iki on altı yaş gibi, kızlarda ise on ile on dört yaş gibi bir yaş periyodunu seçmektedir. Yani bu yaşlar arasındaki çocuklarımızda, on on altı yaş arası çocuklarımızda e, kalça ağrısı, topallama, e, bacakta kısalık, bacağın dışa dönmesi gibi bir rahatsızlık, hareketlerinde kısıtlılık, kalçada sertlik gibi bir rahatsızlık görürsek mutlaka doktora başvurmamız gerekiyor. Çünkü teşhisi çok kolaydır. Basit bir, hızlı bir muayene, yani böyle kalçanın muayenesi, hareketlerin kısıtlılığının görülmesi, bir e, basit bir kalça filmi, yani bir basit kalça filmi bile e, teşhis koymakta yeterlidir. Bazen e, şüphede kaldığımız olgularda mesela M R çekilebilir. M R'da da yine e, tam ayrılma olmadan teşhis yapmak, koymak mümkün olabilir. Ama burada şüphe çok önemli ve kalçanın işte ağrısının olması, kalça hareketlerinin kısıtlı olması ve muayene etmek e, tedavinin, e, teşhisin önemli bir parçasıdır. E, teşhis konduktan sonra eğer biz femur başı epifiz kayması teşhisi koymuşsak e, mutlaka tedavisi cerrahi olarak yapılma, yapılması gerekir. E, cerrahi tedaviden kaçınmamak gerekir. Çünkü cerrahi tedavi çok etkilidir. E, hastalığın ilerlemesini engeller, hastanın kötü yönde gitmesini engeller. E, uygun yapılacak bir tedavi e, son derece iyi sonuçlara sebep olmaktadır. Eğer bırakırsak kendi halinde, ameliyat olmazsak bu kaymaya devam ediyor ve femur başı ile e, kemiğin ilişkisi kaybolduğu için e, bacakta ciddi bir kısalık, e, bacağın dışa dönmesi, hareketlerin kısıtlılığı ve zaman içerisinde de bu femur başı dediğimiz yuvarlak e, kürenin, e, yarım kürenin zamanla e, ölmesi, yani ölmesi de sonuçlanıyor ve bu canlılığını yitiriyor, yitiriyor, canlılığını yitiriyor. Çünkü bu, bu gördüğümüz parçanın, şu parçanın, şu gördüğümüz e, yuvarlak parçanın beslenmesi çok kritiktir. Bunun e, besleyen damarlar son derece e, sınırlı sayıdadır. Ve bunun e, ayrılması, böyle giderek ayrılması, bo, e, yer değiştirmesi e, tamamen hem beslenmesini de bozmaktadır. Ve zaman içerisinde bu parça canlılığını yitirmekte ve femur, e, kalça hareketlerinde ciddi bir kısalık ortaya çıkmaktadır. Ameliyatta ise yaptığımız yöntem hastalığın derecesine göre değişmektedir. Eğer hastalık eğer erken evrede yakalamışsak, erken bir dönemde yakalamışsak e, sadece bir böyle gördüğünüz bir vidayla, bir tek bir vidayla, bazen iki vidayla e, bu kaymayı durdurabiliyoruz, e, tedavi yapabiliyoruz. Sıkıntı e, olmuyor. E, ancak e, ilerlemiş olgularda, ilerleyen olgularda kalça yerine oturtmak için açık cerrahi girişimler yapmak zorunda kalabiliyoruz. E, bunu biz de çok istemiyoruz. Mümkün olduğunca bu tedaviyi kapalı olarak e, yapmaya e, çalışıyoruz. Erken gelen hastaların e, büyük kısmı e, kapalı redüksiyon dediğimiz, yani ameliyatın e, açmadan, yani femur başını görmeden yaptığımız bir ameliyatta yerine oturmaktadır.
Ama geç kalan hastalarda açık redüksiyon dediğimiz, yani kalçanın açılması ve parçanın yerinden kaldırılıp oturtulması gibi e, büyük operasyonlar e, gerekli olabilmektedir. Mesela erken kayan olgularda genelde femur başı e, dediğim gibi arkada kalmaktadır. Arkada kalmakta. Biz bunu yerine oturtmaya çalışıyoruz. Bakın bu şekilde böyle kapalı dediğimiz işlemle. Yani bakın şurası kalça eklemi. E, bu da buraya bağlanmış durumda. Böyle bu şekilde. E, böyle kayıyor, arkaya doğru kayıyor. Buradan bir vida koyuyoruz. Genelde ön taraftan yapıyoruz. Yani kalçanın ön tarafından. E, vidamızın yönü e, yukarıdan aşağı doğru gitmektedir. Ve bizim hedeflemek istediğimiz yer başın ortası aşağı yukarı. Yani bunu, bunu, bunu buraya hedeflememiz gerekiyor. Ve olabildiğince e, uyluk kemiğinin de içinde olmamız gerekiyor. E, gördüğünüz gibi burası santral olurken burası santral ol, olmuyor. Çünkü bizim burada istediğimiz yuvarlak e, yarım kürenin e, tam ortasını yakalamak. O yüzden e, bu şekilde göndermeye e, çalışıyoruz vidamızı. E, vidayı buradan e, gönderiyoruz. E, normalde ameliyatta bu işlemleri bazen motorla da yapabiliyoruz. E, elle de yapabiliyoruz bu şekilde. Önce bir matkap e, kılavuz, e, kılavuz yolu açıyoruz. Kılavuz yolu açtıktan sonra e, bu şekilde vidamızı e, yönlendiriyoruz e, uygun olan yere. Tabi burada farklı teknolojiler kullanıyoruz. E, burada onları göstermedim. Mesela kılavuzlu kanülü e, sistemler kullanıyoruz. E, genelde hep bunun e, kanülü sistem. Bakın vidamız buradan çıktı. E, tabi gerçek hayatta bu ikisi karşı karşıya oluyor. Ve bu şekilde böyle sıkıyoruz yavaş yavaş. Böyle sıkarak, evet, hissederek, kemiği hissederek. Tabi buradan çıkmamaya çalışıyoruz. Başı, başı patlatmamaya çalışıyoruz. Son derece kritik bir e, müdahaledir. Başı parçalamamak lazım. E, olabildiğince e, vidamızı sıkıyoruz. E, bakın bu şekilde çok iyi bir e, kompresyon dediğimiz, yani sıkıştırma kuvveti yapıyoruz. Bakın çok güzel sıkıştı. Başı yaralamadık. E, ve parça tamamen oturdu yerine, artık beraber e, beraber oynuyorlar. Bu şöyle bakacağız. Sağ kalça bu. Sağ femur ve sağ kalçamız burası. Gördüğünüz gibi bu şekilde e, eğer bakın şu kenarda böyle çıkıntılar oluyor mesela. Bu çıkıntılar çok fazla değilse bunlar kendisini düzeltiyor kemik zaman içerisinde. Ama eğer bunlar büyürse e, erişkin çağda burada sürtünme dediğimiz bir hastalığa yol açıyor. Bakın sıkışma dediğimiz bir hastalığa yol açıyor. Yani kalçanın yuvasının kenarındaki e, normalde bakın böyle bir böyle rahatça dönmesi lazım gördüğünüz gibi, bakın bu normal bir kemik. Ama kayan kemikte biraz kenarda çıkıntı olabiliyor. E, çok büyük değilse bunları kabul ediyoruz. Yani kendi kendine düzeliyor ama eğer çok büyükse bunlar ileride bakın böyle sıkışma dediğimiz takılma hastalıklarına yol açabilir. Yani çoğu kez e, bunlar sorun çıkartmıyor. E, özellikle geç gelen hastalarda sorun çıkartıyor. O yüzden erken teşhis son derece önemli. Eğer tedavi etmezsek dediğim gibi kalça e, zamanla kireçlenme ortaya çıkabiliyor. Ve büyük e, yaşlarda da tekrar ameliyat olması gerekebiliyor hastalarımızın.
Farabi Hastanesi ile kocaman gülümse hayata.